Bugün ailelerle konuştuğumuzda çok sık gelen sorulardan biri üzerine konuşmak istiyorum. Çocukların bazı oyunları oynarken kaybettiklerinde çok yoğun bir öfke duyuyor olması ile ilgili. Bu durumun birçok sebebi olabilir ama öncelikli olarak üzerine konuşmamız gereken çocuğun rekabete hazır olmaması ile ilgili olan bir durum olabilir. Yani bir oyun oynadığınız zaman, örneğin bir kutu oyunu oynuyorsunuz. Çocuğun sayıları tanımadığı bir durumda sayılarla ilgili bir oyun oynadığınızda aslında çocuğun bu anlamda bir hazır bulunuşluğu olmadığı için doğal olarak oyunu kaybettiğinde de bir öfke yaşama ihtimali artıyor olabilir. Diğer bir noktada çocuk bu duygu durumuyla baş edemiyor olabilir. Yani kazanmaya verdiği önemin çok fazla olması ile ilgili ve aynı zamanda bu duygunun onda yarattığı durumla baş edemiyor olabilir. Bunun üzerine biraz daha konuşmak gerekebilir. Belki oynadığınız oyunun yapısını değiştirmek, yani sadece kazanmaya veya kaybetmeye odaklı bir oyun olmak yerine bir süre tutmak, 5 dakika sonra oynadığımız kadar oynayacağız ve sonrasında oyunu kapatacağız demek gibi. Tabii ki bu alışana kadar bir süre geçiyor olacaktır. Alıştıktan sonra da yavaş yavaş aslında sürecin daha kıymetli olduğunu, oyun oynarken eğlenmenin önemli olduğunu vurgulayarak biraz daha aslında süreçten keyif almasını sağlamak kıymetli olabilir.